Eğer aşkı olgunlaştıramazsak o kişiyle evlenemeyiz gibi şekillerde.
Oo.
Yani bazı şeylerin daha olgun bir yere gelmesini isteriz diyebilirim. Ama burada baktığımızda aşk nasıl bir şey? Şimdi aşk kesinlikle şöyledir. Aşkın tanımları şunlardır demekten ziyade iki kişi arasında oluşan şeydir. Yani hani nasıl daha böyle yumuşak, sevgi dolu bir yerde mi yoksa daha böyle heyecanlı bir yerde mi? Bu iki kişi arasındaki dinamiğe göre değişir diyebilirim.
Ben bir soru daha ekleyeceğim. Geçenlerde bir arkadaşımla konuşuyordum.
<laughs> Bir arkadaşım soruyor da.
Bir arkadaşım soruyordu.
<laughs>
<laughs> Dedi ki erkekler belirli bir yaşa kadar işte bir kıza bakarken önce aşağıdan başlıyor bakmaya yukarı doğru.
Hı hı. Hı hı.
Belirli bir yaştan sonra da yukarıdan aşağıya doğru bakmaya başlıyor.
Bunun sebebi ne olabilir gibi mi?
Bu deneyim, olgunluk gibi mi?
Ha, evet, deneyimler. Buradaki önemli şey deneyimler. Çünkü başta aşkı nasıl düşünüyoruz? Aa evet, kalbim çarpsın, midemde kelebekler uçuşsun gibi. Ama o belirli bir yaşın özelliği.